Arkadaşlarım hepiniz dersimiz tasarım ve girişimcilik. Dördüncü hafta konumuz tasarım ve girişimcilik ilişkisi testimizi çözüyoruz arkadaşlar. Soru bir. Tasarım ve girişimciliğin ortak tarafları aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Tasarım ve girişimciliğin ortak tarafları arkadaşlar, yaratıcı, yenilikçi, çözüm odaklı olmak arkadaşlar. Ortak tarafları yaratıcı, yenilikçi, çözüm odaklı olmak. Soru iki. Projelendirmek, programlamak, insan ve teknik faktörlerin uzun bir listesini koordine etmek, görünmez olanı görünür hale getirerek iletişim kurmak şeklinde yapılan meslek tanımı aşağıdaki seçeneklerden hangisiyle bağdaşır arkadaşlar? Evet, tamamen tasarımcının e, meslek tanımıdır arkadaşlar. Soru üç. Girişimciler aşağıdaki seçeneklerden hangisinde başarı gösterirler? Girişimciler arkadaşlar. Girişimcinin sevgili arkadaşlar gözlem ve araştırma yapma e, konusunda e, becerikli olmak zorundadır. A şıkkı sevgili arkadaşlar. Soru dört. Bir meslek olarak tasarım iş dünyasında nasıl farklılık gösterir? Bir meslek olarak tasarım iş dünyasında nasıl farklılık gösterir? B şıkkı etkili ve yaratıcı çözümler, çözümler sunmasıyla arkadaşlar. Soru beş. İyi bir tasarım fikrinin değeri aşağıdaki seçeneklerden hangisinde verilmiştir? İyi bir tasarım fikrinin değeri sevgili arkadaşlar. İyi bir tasarım e, fikrinin değeri arkadaşlar uygulanabilir ve etkin olmasıyla arkadaşlar. Uygulanabilir ve etkin olması iyi bir tasarım fikrinin değerini gösterir sevgili arkadaşlar. Soru altı. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi tasarım odaklı düşünce sürecine dahil değildir? Tasarım odaklı düşünce sürecine dahil değildir arkadaşlar. Oyuna dahil etmek. Oyuna dahil etmek arkadaşlar. Soru yedi. İş dünyasındaki sorunlara çözüm üretmek adına geliştirilen stratejilerden hangisi aşağıda belirtilmiştir? Evet, iş dünyasındaki sorunlara çözüm üretiyor arkadaşlar. Ee, bu seçeneğimiz, bu seçeneğimiz arkadaşlar yaratıcı düşünme. Karşılaşılan sorunlara çözüm üretir. Yaratıcı düşünme.
Ve soru sekiz arkadaşlar. Çözülemez olanı çözmek, başkalarının herhangi bir çözüm görmediği noktada yeni çözümler yaratmak ve başkalarının sadece sorunlar gördüğü noktada yeni fırsatlar oluşturmak. Yukarıdaki tanım nasıl bir tasarımcı profilini oluşturur? Nasıl bir tasarımcı profilini oluşturur sevgili arkadaşlar? Evet, uzman tasarımcı arkadaşlar. Uzman tasarımcıda bu özellikler görünür sevgili arkadaşlar. Soru dokuz. Tasarım bölümlerindeki lisans öğrencilerine hangi ders verildiği takdirde girişimcilik yönleri güçlenip başarılı tasarım girişimcisi olabilirler? Evet, hangi ders verilirse arkadaşlar? Evet, işletme dersi arkadaşlar. İşletme dersi girişimcilik yönlerini güçlendirir. Soru on. Bir tasarımın estetik formu ve görüntüsü başarılı olsa bile aşağıdaki seçeneklerden hangisinin olmaması durumunda tasarım genel olarak başarılı olamaz? Evet. E seçeneği işlevsel ve uygulanabilir değilse. Bir tasarımınız var, hiçbir işe yaramıyor, uygulanamıyor da. E, o zaman ne anladım o işten? Cevapları göster diyoruz. on puan, on puan, yüz puanımızı aldık. Ve tasarım ve girişimcilik dersinin beşinci haftasının testiyle test, e, soru çözümlerinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.